Merhaba sevgili Bungalov P60 takipçileri, Sinema Gündem'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta yine size vizyonu aktarmaya çalışacağım ve geçtiğimiz haftanın sinema haberlerini aktarmaya çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden vizyonla başlayalım çünkü bugün gündem bayağı bir yoğun. Vizyonda dikkatimi çeken 3 tane film var bu hafta. Birincisi NuhTepesi. Aslında bu üçünden izlemeyi düşündüğüm tek film bu. Yönetmenliğini Cenk Ertürk yapıyor filmin. Oyuncu kadrosu bir hayli sağlam. Ali Atay, ki ben Ali Atay'ın oyunculuğuna bayılırım. Haluk Bilginer zaten. <laughs> Hande Doğandemir ve Mehmet Özgür gibi isimleri görüyoruz. Konusu da şöyle: babasının ölmeden önceki son isteği olan Nuh ağacının altına gömülme isteğini yerine getirmeye çalışan bir genci istiyoruz. O genci Ali Atay canlandırıyor. Ama köy halkı da o ağacın kadim zamanlardan gelme olduğuna inandığı için buna karşı çıkıyor. Yani aslında Ali Atay ve babasının çatışmasını ve aynı zamanda Ali Atay ve köy halkının çatışmasını galiba izliyoruz filmde. Konusu bilmiyorum, ilgi çekici. Bir de dediğim gibi oyuncu kadrosu çok iyi olduğu için ben kesinlikle izleyeceğim. İkinci film Seberg. Başrolünde Kristen Stewart'ı görüyoruz. Gerçek bir hikayeden uyarlama. Konusu da şu: Jean-Luc Godard'ın Serseri Aşıklar filminde oynadıktan sonra uluslararası şöhrete kavuşuyor. Jean, sanırım ismi Jean'dı. Jean Seberg. Ve 60'ların sonunda işte insan hakları hareketi olan Black Panther oluşumuna destek veriyor ve böylece FBI'nin radarına giriyor. Yani FBI onu izlemeye falan başlıyor. Bilmiyorum, yani gerçek bir hikayeden hani esinleniyor. Konusu güzel ama fragmanı pek ilgimi çekmedi. Yani klasik bir aksiyon filmi, bir gerilim filmiymiş gibi geldi. O yüzden pek izlemeyi düşünmüyorum. Üçüncü filme geçelim. Üçüncü film Downhill. Ruben Östlund'un Force Majeure filminin aslında yeniden çevrimi, Amerikan versiyonu. Yani konusu şu: çocuklarını alıp kayak tatiline giden bir çiftin hayatlarını ve ilişkilerini sorgulaması aslında. Vizyon bu kadar. İsterseniz haberlere geçelim. Berlinale ile başlayacağız. Birinci haber. 70. Uluslararası Berlin Film Festivali'nde ödüller açıklandı. Ve Altın Ayı'yı İranlı yönetmen Muhammed Rasoluf'un There Is No Evil filmi kazandı. Muhammed Rasoulof aslında ülkesinde çok, dediğim gibi İranlı, çok baskı gören bir yönetmen. Hatta bundan bir yıl önce bir yıllık hapis cezasına çarptırıldı ve ödülü kazandıktan 2-3 gün sonra bu cezanın infazı istendi yani. Hani uygulanmamıştı o zaman ceza. Ve zaten ülkeden çıkışı da yasak. Aslında film çekmesi de yasaktı ve bu filmi hükümetten gizli bir şekilde çekmiş.
Film idam cezasını merkezine alan 4 tane ayrı, birbirinden ayrı öyküden oluşuyor bildiğim kadarıyla. Şöyle ilginç bir şey var. Bu ödül beraberinde tartışmaları getirdi. Çünkü hani eleştirmenler diyor ki güzel bir film tabii ki ama acaba sadece Muhammed Rasuluf'un hani gördüğü baskıyı bir şekilde onurlandırmak için mi acaba bu ödül verildi Berlin Film Festivali jürisi tarafından gibi bir tartışma açıldı. Yani filmi daha izlemedim dediğim gibi bir yorum yapmayacağım ama hani bu tarz onurlandırmalar hani atıyorum yönetmenin durumunun filmin önüne geçmesi veya mesela kadın haklarında da böyle bir sorunsal var. Hani bunlar konusunda biraz kafam karışık. Acaba biraz torpil geçilmeli mi? Tabii ki hak edenler aday oluyor ama hani biraz daha hak etmeyen filmlere yine de bir destek verilmeli mi bu tarz şeyleri göz önünde bulundurup? Bu konuda <laughs> biraz kafam karışık yani belki Yiğit de isterse bunu tartıştığımız bir özel bölüm yapabiliriz diye düşündüm. Neyse, haber bu kadardı. Çok fazla uzatmayayım. İkinci haber. Ezel Akay'ın Haluk Bilginer'in başrolünde, Haluk Bilginer ve Demet Akbağ'ın başrolünde bulunduğu 9 Kere Leyla filminin ikinci fragmanı ve afişi yayınlandı. Ya ben filmi merakla bekliyorum ama fragman ve afiş konusunda kafamda çok büyük soru işaretleri var. Çünkü ya dürüst olmak gerekirse hiç beğenemedim. Afiş çok kötü duruyor. Yani çok ucuz duruyor daha doğrusu. Fragman da bilmiyorum yani bir şeyler denenmiş ama olmamış gibi sanki. Hani Türk sinemasında böyle bir sorun var. Mesela bu hafta vizyona girenlerde bahsettiğim NuhTepesi'nin de özür dilerim, afişini hiç beğenmemiştim ben. Türkiye afişini daha doğrusu. Yani bu soruna biraz odaklanılmalı diye düşünüyorum Türk sinemasında. Deyip üçüncü haberimize geçelim. Yine maalesef ki Adèle Haenel ve Roman Polanski kavgasıyla alakalı. Sezar ödüllerinde bildiğiniz gibi Roman Polanski 12 tane adaylık aldı ve çok tepki gördü ama bu kadar adaylık alması ama bu tepkilere rağmen Sezar ödülleri Roman Polanski'yi en iyi yönetmen ve en iyi uyarlama senaryoyla ödüllendirmeye karar verdi. Bunun üzerine Adèle Haenel ve filmin <laughs> ismini unuttum.
Neyse sanki.
Portrait of a Young Lady on Fire filminin yönetmeni Céline Sciamma salondan çıktı. Bağırarak, bir pedofiliyi nasıl desteklersiniz diye bağırarak sanırım. Ya bence çok anlamlı bir tepki ve doğru, yani yerinde bir tepki. Çünkü aslında bu politik bir mesaj, yani artık sinema sanatını aşan bir durum bu. Ben etkili ve hani yerinde bir tepki olduğunu düşünüyorum. Yani buna karşı tepkiler de var. Hani mesela Adèle Haenel'in kariyerinin bu noktadan sonra biteceği yönünde. Ben öyle düşünmüyorum. Pek de anlayamıyorum yani bu karşı tepkileri. Ama neyse. Dördüncü haber, koronavirüsün sinema dünyasına etkileri. Çünkü ya bir kere gişe rakamlarını çok etkiliyor. Çünkü insanlar doğal olarak hani kapalı yerlere girmek istemiyorlar, çok insanın bulunduğu. Ve prodüksiyon şirketleri ve film stüdyoları buna karşı önlem almaya başladı. Şöyle, ilk erteleme sanırım No Time to Die, James Bond'un yeni filmi No Time to Die'dan geldi. Normalde Nisan'da vizyona girecekti tüm dünyada ama Kasım'a ertelendi bu. Gerçi daha Türkiye vizyon tarihi belirlenmedi. Yani sadece Kasım olduğu biliniyor ama tahminen 18 Kasım diye bir şey duydum. Daha doğrusu gördüm internette. Bilmiyorum. Onun dışında festivaller de etkileniyor bundan. Mesela en son İsviçre'de düzenlenecek Uluslararası İnsan Hakları Film Festivali iptal oldu ve Selanik Uluslararası Film Festivali ertelendi falan. Hatta İsviçre'de düzenlenecek dediğim gibi Uluslararası İnsan Hakları Film Festivali dijital platformlara taşımayı düşündüğünü açıkladı bu festivali. Hani insanları bir nokta bir yere toplamaktansa acaba dijital ortamdan yapmak daha mantıklı mı olur gibi görüşler vardı. Tabii en büyük etki Cannes Film Festivali'ne olabilir. 12-23 Mayıs'ta düzenlenecek Nice şehrinde ve Nice şehrinde de aslında ilk vaka gözüktü. İlk korona vakası. Geçen günlerde açıklanmıştı. Yani bilmiyorum, Fransa hükümeti belki de Cannes Film Festivali'ni ya iptal edecek ya erteleyecek. Gerçi Cannes Film Festivali'nin yönetimi böyle bir şey olmayacağını dile getiriyor ama belli de olmaz, bilmiyorum. Beşinci haberimiz çok kısa. Akbank Kısa Film Festivali başlıyor. 16-26 Mart arasında düzenlenecek. 40 ülkeden 109 kısa ve 3 tane uzun metraj filmi gösterilecekmiş. Benim programda en çok merak ettiğim film Yorgos Lanthimos'un, Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos'un kısa filmi. Ben çok severim kendisini. Yani festivalde izleyemeyeceğim, Türkiye'de olmayacağım için ama bir yerde bulursam kesinlikle izlemeyi düşünüyorum. Ve güzel bir şey, ben böyle bir şey yapıldığını bilmiyordum. Belki de yapılıyordur. Bundan önceki yıllarda, tam emin değilim. Yarışmalar sonucunda jüri tarafından ödüllendirilen filmler, yani en iyi film olarak seçilecek filmler, festivalin ardından gelenekselleşen diyor. Evet. Bundan önce de yapılıyormuş yani. Ödüllü filmler üniversitelerde etkinliği kapsamında 30 Mart 15 Mayıs tarihleri arasında Türkiye'yi gezecekmiş. 22 ilde 40 üniversitede gösterilecekmiş. Bu da bence gayet güzel bir uygulamaymış. Yani ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Deyip son haberimize geçelim. Bu biraz üzücü bir haber. Fransız sinema dergisi, yani dünyanın en ünlü sinema dergilerinden Cahiers du Cinéma. Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum açıkçası.
15 yazarından oluşan yayın kurulu derginin el değiştirmesini sebep göstererek istifa etti ve hani derginin kapatılabileceği konuşuluyor. Yeni, dediğim gibi dergi el değiştirdi ve yeni yönetiminde hani sinemacılar da var ama bunun dışında bankacılar veya iş adamları gibi aslında sektörle pek bir alakası olmayan kişiler de varmış sanırım ve aslında Şair'di, dediğim gibi <laughs> bilmiyorum nasıl okuduğunu. Derginin asıl duruşu hani Fransız sinemasına karşı bir duruşu var. 1950'li yıllarda yani böyle ortaya çıkıyor dergi ve yeni yönetim daha dostane, daha böyle ılımlı bir tavır sergilemesini istiyormuş dergi yazarlarının. Bu da dergi yazarlarının oldukça sinirini bozmuş ve nitekim hani istifa ettiler. Yazarlar ve editörler. Hani Cahiers du Cinéma'yı hani dergi olarak ben takip etmiyorum ama zaten çok zor. Ama hani yayınladıkları top 10 listelerini ben takip ediyordum. Hani orada <laughs> bildiğim filmleri görünce seviniyordum falan. O yüzden hani üzücü. Bir de hani Fransız aslında sinemasının en önemli yönetmenlerini desteklemiş ve hatta yönetim kadrosunda bulundurmuş bir dergi olarak yani böyle bir darbe alması bilmiyorum, bayağı moral bozucu diyeyim. Ya bu kadar aslında, video çok uzun oldu bu sefer. Kusura bakmayın. Aslında 3 tane daha ekstra haber var vermek istediğim ama onların sadece ismini söyleyip alt aşağı linklerini bırakacağım. Merak eden bakabilir. Woody Allen'ın yeni yazdığı anı kitabıyla alakalı bir haber var. Çok ses getiren DAU projesinin ilk filmi DAU Natasha Berlin Film Festivali'nde gösterildi. Premierini yaptı. Ona gelen tepkiler ve yönetmeninin açıklamaları var. Bu arada DAU projesini duymadıysanız bir girin bakın derim. Çok ilginç bir proje ve etik açıdan yani büyük tartışmalar yaratan bir proje. Bir de benim en sevdiğim görüntü yönetmenlerinden Emmanuel Lubezki'nin yeni çalışacağı film açıklandı. Onların dediğim gibi linklerini aşağı bırakacağım. Çok uzattım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.